İki ifadenin çarpımının integrali isteniyor. Eğer çarpımın integrali istenirken ifadelerden biri diğerinin türevi ise burada değişken değiştirme uygulanabilir. Eğer dikkat edersek sinüsün, sinüsün türevi kosinüsü veriyor. Bu nedenle biz sinüse, sinüs x'e u diyebiliriz. Yani şu şekilde değişken değiştirebiliriz. Eğer her iki tarafın türevini alırsak u'nun türevi yani u üssü başka bir deyişle du bölü dx eşittir diyorum. Sinüsün türevi kosinüs x. Şunun paydası bir. Burada içler dışlar çarpımı yapılınca du eşittir kosinüs x dx. Şimdi ifadeye baktığımız zaman şu bölüm şu bölüm kosinüs x dx du'ya dönüştü. Burası du. Şuraya da u demiştik. Sinüse u demiştik. Kübü olduğu için u küp olacak. Yani u küp du'ya dönüştü. Pi bölü altıdan pi bölü üçe kadar. Şimdi u küpün integralini alacağız. U küpün integrali u üzeri dört bölü dört. bir artırıyorum. dört ve aynı sayıya bölüyorum. U üzeri dört bölü dört. Pi bölü altıdan pi bölü üçe kadar. Bu pi'leri u'da yerine yazamayız. Çünkü bunlar x'in sınırlarıydı. Tekrar x'i ifadeye dönüştürmeliyiz. U yerine sinüs x yazıyorum. Sinüs x'in dördüncü kuvveti bölü dört. Pi bölü altıdan pi bölü üçe kadar. Şimdi bu açıları yerleştireceğiz. Bunlar birer açı. Pi bölü altı otuz derece oluyor. Pi bölü üç ise altmış derece. Bu değerleri yazacağız sinüs ifadesinde yerine. Yazıyorum. altmış derece yani sinüs altmış. Sinüs altmışın dördüncü kuvveti bölü dört. Eksi otuz derece yazıyorum. Sinüs otuz derecenin dördüncü kuvveti bölü dört. Şimdi direkt biliyorsak yazabiliriz. Eğer bilmiyorsak otuz altmış doksan üçgeninden çıkaracağız sinüsün değerlerini. Şurası otuz derece, burası altmış olsun. otuzun karşısı bir ise hipotenüs iki, altmışın karşısı da kök üç. Şimdi altmışın sinüsü karşı dik kenar bölü hipotenüsten kök üç bölü iki. Şöyle yazalım. Sinüs altmış, kök üç bölü iki, bunun dördüncü kuvveti bölü dört. Eksi, şimdi sinüs otuz, otuzun sinüsü bir bölü iki. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti bölü dört. Şimdi kuvvetleri alalım. Dördüncü kuvvetini alacağız. Kök üçün dördüncü kuvveti karesinin karesi olacak. Kök üçün karesi üç, karesi dokuz. ikinin dördüncü kuvveti on altı.
ikinin dördüncü kuvveti on altı. Kök üçün, kök üç bölü ikinin dördüncü kuvvetini alıyorum. Kök üçün karesi üç. Tekrar karesini alıyorum. dokuz. ikinin karesini alıyorum dört. dördün tekrar karesini alıyorum on altı. Tabi en altta bir de dört var. Eksi. birin dördüncü kuvvetini alıyorum bir. ikinin dördüncü kuvvetini alıyorum on altı bölü dört. Şunların paydaları bir. Bunları ters çevirip çarpacağız. Birincisi dokuz bölü on altı çarpı bir bölü dört eksi bir bölü on altı çarpı dört bölü birdi bir bölü dört olacak. Şurası dokuz. Paydaları altmış dört her ikisinin de. dokuz, bir çıkarıyorum. sekiz. sekiz bölü altmış dört. Bunları sadeleştiririz. sekizin kuvveti çünkü. bir bölü sekiz.
Ya.
Evet, bir bölü sekiz işlemin sonucu. Evet, var mı anlaşılmayan bir nokta?